Saka kuşları hakkında ilginç bilgileri ve tüm özellikleri videomuzda bulabilirsiniz.
Örneğin saka kuşları,
100 sakayı kapsayan sürüler halinde dolaşabilirler. Çok çevik olmalarıyla beraber, havada hızlıca kanat çırparlar. Günümüzde avlanmaları ve yakalanmaları yasaklanmıştır. Gagaları sivri olmakla beraber, tohumları çıkarabilmede oldukça etkilidir. Biraz daha detaylandıracak olursak, saka kuşunun Latin ismi, Carduelis carduelis olarak adlandırılır. Saka kuşunun özelliklerini merak edenler için, ispinözgillere ait bir kuşu türü sınıfında bulunur, çok güzel ötmesiyle bilinirler. Kafeslerde sıkça beslenen saka kuşu, görünümüyle serçeyi andıran yapıdadır. Sesinin yanı sıra, tüylerinin sahip olduğu desenle beraber, aynı zamanda renkleriyle de özel ilgiye sahiptir. Saka kuşu, farklı bölgelerde yaşamını sürdürebilir özelliktedir. Pek çok ülkede görülen bir tür olması itibariyle, hem görünüm, hem de sesinin farklılığıyla diğer kuşlardan ayırt edilebilir yapıdadır. Saka kuşunun tarihçesi, 15 ila 16 yüzyıla kadar uzanır.
bilinen en eski.
Tarihi, bu süreden daha uzundur. Diğer kuşlarda olmayan, fiziksel özelliklere sahip olması sayesinde, ayırt edici özellikleri belirginlik kazanan bir tür olarak bilinir. Saka, çeşitli ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de bulunan bir kuş türüdür. Doğal yapının uyumlu olmasıyla beraber, aynı zamanda kafeslerde de beslenebilir özelliktedir. Saka kuşunun özellikleri. Saka kuşu boyutu, oldukça küçüktür. Ortalama olarak bir sakanın boyu, 13 cm olarak tanımlanmıştır. Doğal ortamda yuva yapmak ve beslenmesini gerçekleştirebilmek için, küçük dalları kendi içgüdüsüyle hareket etmesiyle bilinir. Küçük boyutlarına rağmen, gücünü oldukça etkili şekilde kullanabilme özelliğine sahiptirler. Renklerine bakıldığında, ilk olarak sahip olduğu temel renkleriyle ön plana çıkarlar. Göz bölgesinin arkasında, kırmızılık bulunuyor olmasıyla beraber, boynunda esmer bant deseni, kanatları altında sarı geniş bant, beyazımsı özellikteki kuyruk sokumu ve kahverengi sırt saka kuşuna diğer kuşlardan çok ayrı bir görünüm özelliği kazandırır. Saka kuşu, mevsimsel özelliklere göre farklı bölgelere giderek yaşamını sürdürebilir özelliğe sahiptir. Genel olarak yaşam alanı orman kenarlarıyla beraber ağaçlık alanlar olur. Yaşamlarını sürü halinde devam ettiren saka kuşları, yuvalarını 6 metrelik yükseklikte konuşlandırırlar. Sakalar, agresif özellik sergilemediklerinden dolayı kafes yaşamına uygun kuş türleri arasında sınıflandırılırlar. Doğru şekilde bakımlarının yapılması ve beslenmelerinin gerçekleştirilmesiyle kendilerini rahat hissederler. Saka kuş türleri. Saka kuşunun farklı formlarda özellikleri görülebilen, renklerde ve desenlerde değişim yaşanan birçok türü bulunmaktadır.
Saka türleri içerisinde en çok bilinen türler şu şekilde sıralanır. Akgerdan saka, Kasım sakası, Keneset, Mart sakası, Sibirya sakası, Himalayan saka, beyaz saka, kömürcü sakası. Saka kuşunun avlanma ve beslenme şekli. Sakalarda beslenme çok çeşitlidir.
Hem etçil hem de
Otçul beslenme özelliğini gösteren sakalar, bulundukları ortama adapte olacak şekilde yiyeceklerini şekillendirdikleri görülebilir. Kurtlar, meyve, sebze ve yeşillik sakaların beslenme öğeleri arasında bulunur. Sakalar sahip oldukları küçük boyutlarıyla beraber çevik özellikte olmalarıyla kurtları topraktan veya ağaçlardan bulabilirler. Sakalarda avlanma çok hızlı şekilde gerçekleşir. Sakalarda üreme ve çiftleşme zamanı. Nisan-Mayıs dönemi sakalarda çiftleşme dönemidir. Erkek saka kuşunun tüylerini dişisine sergilemesiyle beraber aynı anda kanat çırpması ve güzel sesini de duyurmasıyla sakalarda üreme, dişinin erkeği kabul etmesiyle başlar. Çiftleşmenin gerçekleştirilmesiyle beraber dişi saka kuşu bu dönem içerisine 6 yumurta bırakır. Üreme döneminde 3 kez kuluçkaya yatabilme özelliğine sahiptir. Saka ömrü ne kadar? Saka ömrü doğal ortamda 6 ila 8 yıl arasında ortalamaya sahip olmakla beraber kafeste uygun koşulların oluşması durumunda 14 yıla kadar uzanabilir. Görünümleri ve sesleriyle kendilerine hayran bırakan bu kuşlara dair daha ayrıntılı bilgileri videomuzda bulabilirsiniz.